Plastik Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün bizimle. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar Harika Hanım, iyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi plastik sektörünü konuşacağız programımızın ilk bölümünde. İsterseniz bütün aslında küresel ekonominin dinamiklerini yerinden oynatan 2 sene önce başlayan pandemi süreci için başlayalım. Bu süreçte birçok sektör etkilendi. Bazıları olumlu ayrışırken bazıları için son derece negatif senaryolar vardı. Plastik sektörü bunun neresindeydi? Buradan sonraki gelişimi de daha net gözlemleyebilmek adına pandemi sürecinden başlayalım.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi pandemiyle beraber yeni dünyada birçok da geleneksel bilinen gerçekliklerde de ciddi değişmeler oldu. Plastik sektörün özelinde pandemi bize neler getirdi, ne tür sürprizler yaşattı veya bu sektörün pandemiden çıkışından sonra ne tür sonuçlar elde etti? Şöyle kısaca özetleyecek olursak, pandeminin tabii ki ilk döneminde en önemli konu hijyen oldu malumunuz. Hijyenle beraber tabii hijyenik ürünlerin de önemi ambalaj sektöründe, gerek sağlık medikal sektöründe plastikler en yoğun kullanılan, hatta burada alternatifsiz ürün grubunun başında geliyordu ve burada ciddi talepler oldu ve yatırımlar gerçekleşti. Bu noktada da hani çok bilinen geleneksel hijyen ürünlerinden maskeden başlayarak sayabileceğimiz ürünlerin nazarında sağlık sektöründe de birçok kullanılan medikal ürünlerden de bahsediyoruz genel amaçlı. Bunların tabii bu alanda ciddi yatırımlar hızla Türkiye'de gündeme geldi ve gerçekleşince de Türkiye burada bölge coğrafyasında önemli bir tedarikçi pozisyonuna da gelmiş bulundu. Bunun akabinde aslında çok kısa sürede bir ekonomik anlamda daralan ekonomi hızla ayağa kalktı da diyebiliriz. Hatırlayacak olursak 2020 Mart ayını biz de pandeminin başlangıcı sayacak olduğumuzda Haziran'a kadar ciddi bir ekonomik yavaşlama, durağanlık ve akabinde de hızla sanayide bir atak gerçekleşti diyebiliriz. Bunun etkilerini ve sonuçlarını da sektörel anlamda çok net görür olduk. Kimya sektörünün içerisinde, özelinde plastik sektörü ana ihracatçı sektör Harika Hanım. Burada yaklaşık kimya sektörünün ihracatının 3'te 1'i plastik mamul ve ham madde sektöründen geliyor. Buradaki neticeye bakacak olursak Türkiye'de biliyorsunuz 3 tane temel ihracatçı sektör var. Otomotiv, Konfeksiyon, hazır giyim ve tekstil genel olarak sayabileceğimiz bu bütünleşik durum ve kimya sektörü. Kimya sektörü 2020 yılına kadar otomotiv sektörünün arkasında ikinciliği tekstille paylaşıyordu. Ama gelinen noktada 2022 ile beraber artık tam anlamıyla rüştünü ispat edip Türkiye'nin en büyük ihracatçı sektörü pozisyonuna gelmiş bulundu. Burada plastik sektörünün ihracatına bakacak olursak her yıl yaklaşık çift haneli büyümesini yaklaşık bunun 20 yılda da gerçekleştirmeye devam ediyor. Tabii burada plastiğin şöyle de bir rolü var. Plastik 1950'li yıllardan beri endüstri içinde temel bir malzeme olarak kullanılıyor ve geleneksel malzeme dediğimiz demir, çelik, cam, kağıt gibi geleneksel malzemeleri ikame etme gücüyle her geçen gün bunların pazarlarından pay elde etmiş oluyor. Bu rakamlarla ifade edersek tabii çok ciddi bir paydan bahsediyoruz. 1950'li yıllarda 1 milyon tonlardan bugün 450 milyon tonlara geldi dünyada plastik tüketimi, plastik ham madde tüketimi. Türkiye'de burada dünyada ve bölge coğrafyasında önemli bir kapasite, işleme kapasitesine sahip. Harika, bu noktada Türkiye Avrupa'da Almanya'dan sonra ikinci büyük işleme kapasitesi, dünyanın da yedinci büyük kapasitesine sahip durumda. Burada temelde Türkiye'de tabii plastik endüstrinin birçok alanında kullanılıyor ama ambalaj sektörü en yoğun kullanıldığı alanların başında geliyor. Yapı inşaat sektörü, otomotiv sektörü, beyaz eşya, savunma, dayanıklı tüketim malları gibi tarımdan ofis mobilyalarına kadar yani onlarca alanda temel girdi malzemesi. Bu sektörle ilgili çok fazla eleştiri konusu olan hususlardan bir tanesi de malumunuz bu sektörün ihracat potansiyelinin yanında tamamen girdi anlamında dışa bağımlı olduğu söylenir ve konuşulur.
Evet.
Evet doğru, Türkiye'deki petrokimya yatırımlarının zaman içerisinde yetersiz kalması, bu sektörün işleme kapasitesi anlamıyla çok büyük yatırımlar gerçekleştirmesi neticesinde burada bir açık var. O ciddi bir açıktan bahsediyoruz. Bu açık zaman içinde %85'ler mertebesine geldi. Ama olaya bir de şu manada bakmak lazım. Alınan petrokimya ürünleri Türkiye'de farklı alanlarda işlenip katma değerli ürünler olarak gerek yurt içinde gerekse yurt dışında hem direkt hem de endirekt olarak bu bahsettiğimiz sektörlere girdi sağlayarak ihracat ve tüketim şansı buluyor. Plastiklerle ilgili bir diğer husus da şu an ekranlarda görüntüleri de var. Geri dönüşüm sektörü ve plastiğin atıklarının işlenip işlenemediği ile ilgili bir çok fazlasıyla sorgu kamuoyunda yapılmakta.
Evet.
Burada Türkiye aslında dünyada da hızlı kapasite arttıran ülkelerin başında geliyor. Yıllar içerisinde bu son 20-25 yıl içerisinde 1,5 milyon tona yakın bir geri dönüşüm kapasitesi oluşturdu Türkiye. Burada sıkıntının Özünde aslında plastik çevreyi kirletmiyor. Çevreyi kirleten insan. İnsan eliyle çevremiz kirleniyor. Plastikler tabii hafifliği, dayanıklılığı, rahat işlenebilirliği bakımından avantaj gibi duran bu temel özellikleri aynı zamanda onun riskini de, kamuoyundaki riskini de yaratıyor. Yani şunu kastediyorum. Hani siz bugün bir lastiği bir demir parçası denize attığınızda batıyor. Çünkü yoğunluk gerçeği var. Plastiğin birçok plastik ürünü suyun yoğunluğunun altında olduğu için de yoğunluk değeri suyun üzerinde kalıyor. Görünür vaziyette oluyor ve toplumdaki bilinçsizlik de bu atıklar, kıymetli atıkları maalesef çevreye zaman zaman çevrede kötü görüntülere sebebiyet veriyor. Aslında bu ürünler çok nitelikli, tekrar kazanılabilir. İşleme sırasında demir, çelik ve kağıda göre çok daha az enerjiye ihtiyaç duyulan bir malzemeden bahsediyoruz. Bugün bir plastiği ortalama 200-250 derecede işliyor ve geri kazanıyorsunuz. Bunun için harcadığınız enerji, karbon izi bu kadarken bir demir çelik için bunu konuşacağımız takdirde 700-800 derecelere, cam için konuştuğumuzda 1000 derecelerin üzerine çıkıyorsunuz. Çok daha büyük bir enerjiye ihtiyaç duyuyorsunuz.
Evet.
Ve çok daha kolay proseslerden bahsediyorum işleme sırasında. Tabii şimdi genel çerçeveyle böyle özetleyecek olursak plastiğin kamuoyu nezdinde yarattığı algıyı da düzeltmek adına, düzeltilmesi, doğru anlaşılması adına bunları söyledim ama plastik sektörü bu kimya sektörünün içinde dünyada çok çok önemli bir yer tuttuğunu netice itibariyle bilebiliriz. Bu ülkemiz dünyada önemli bir oyuncu. Özellikle mamul kapasitesi ve mamul işleme farklı sektörlere mamul sunma kapasitesi bakımından.
Evet, şimdi pandemi süreciyle başladık. Bunun devamında gelen problemleri de size sormak istiyorum ama hazır konu plastiğin iyi mi kötü mü, en basit düzlemiyle konuştuğumuzda iyi mi kötü mü olduğunu konuşuyoruz. Madem ben de oradan devam etmek isterim. Tabii konunun bir tarafı olduğunuz için biz programımızda dün de ağırlamıştık plastik sektöründen temsilcilerimizi. Konunun tarafı olarak ben bu konuları size de yönlendirmek isterim. Şu noktada kesinlikle katılıyorum. İnsanlardır doğayı kirleten ve sorumsuzca, bilinçsizce davrananlar. Ama sanıyorum işin şu boyutuna da bakmakta fayda var. Şimdi plastiğin ham maddesine baktığımızda petrol ve kömür olduğunu görüyoruz. Yani fosil yakıtlar olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda geri dönüşüm esnasında ortaya çıkan zehirli gazlar gibi bir problemimiz var. Defalarca kez geri dönüştürülebilir bir malzeme olmasına rağmen burada ciddi olarak ortaya çıkan zehirli gazlardan bahsedebiliriz. Bir diğer problemse güneş ışınlarıyla birleştiğinde yaydığı kanserojen etki. Dolayısıyla şimdi madem konunun bir tarafı olarak sizi ağırlıyoruz, bunları da size yönlendirmek isterim. Plastik o kadar da masum mu değil mi sizce?
Tabii plastikler, yani siz bu plastiği ısıl işleme tabi tutup yani zinciri bozduğunuzda, dağıttığınızda işin kimya tarafıyla bahsettiğimde ve doğaya bunu serbest olarak saldığınızda bir takım riskleri muhakkak üzerinde barındırıyor. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Aynı plastiklerden bahsedecek olursak bugün kalp kapakçığından yapay uzuvlara kadar kullanılan tıpta, medikalde birçok üründen de ürünün de plastik olduğunu, bu şırıngalardan serum şişelerine kadar, yani plastikler yine insan hayatını kolaylaştıran, sağlıklı bir şekilde yaşamasını temin eden malzeme olduğunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bir diğer husus da bahsettiğiniz plastiklerin işleme sırasında ortaya çıkan gazlar, bunlar genellikle petrokimya ürünleri, belirttiğiniz gibi gaz ve petrol, hatta kömür dönüşümlerinden de gerçekleştirilebiliyor petrokimya yatırımları. Buralarda ortaya çıkan sera gazı ve diğer zararlı gazlarla alakalı günümüzde sanayinin gelmiş olduğu noktada bunları hepsinin absorbe edilebilir, işleme sırasında absorbe edilebilir gazlar olduğunu, bunların topluma sağlık anlamında endişe yaratacak seviyede bir tehdit içermeyecek şekilde üretildiği ile alakalı da bilgi verebilirim. Bugün dünyada petrokimya yatırımlarına bakacak olursanız yeni yatırımlarda çok daha karbon ayak izi bakımından çevreci tesisler kuruluyor. Avrupa'da son yapılan İspanya'da bir tesis tamamen enerjisini, ihtiyaç duyduğu enerjiyi GES yatırımıyla gerçekleştiriyor. Güneş enerji santrali. Bu ismini vermek belki doğru olmayabilir ama dünyanın en büyük petrokimya kurumlarından bir tanesi İspanya'da yapmış olduğu yatırımlar. Çevrecilik anlamında, çevreye duyarlılık anlamında yapılan güncel yatırımlar çok daha bu konuda hassasiyet içeriyor. Ama dediğim gibi bu malzemelerin elde edilirken sizin bahsettiğiniz sonuçların yanında elde edildikten sonra kullanım alanlarında da çok büyük faydalar içerdiğini de göz ardı etmemek lazım.
Evet.
Siz bugün plastik ambalaj malzemelerine şayet gıda ürünlerinizi bunlarla vakumlu ambalajlara almadığınız takdirde ömrünün çok daha kısa olacağını göz önüne aldığınızda dünyanın en temel sorunu kıtlıkla alakalı olası bir açlık ve kıtlıkla alakalı mücadelede çok ciddi safha kaybedeceğini göz önüne almanız gerekiyor. Çünkü bunları ömürlerini uzatan malzemeler de yine plastikler. Ve alternatifsiz, bu alanda da alternatifsiz ürünlerden bahsediyoruz.
Evet. Yani ikamesi mümkünse poşet gibi, örneğin pet şişeler gibi belki daha doğa dostu dönüştürülebilir ürünler. İkamesi mümkün olmayan, sizin de bahsettiğiniz gibi işte kalp kapakçığı gibi hayati önemi olan noktalarda da kullanılıyor. Belki buralarda kullanımının tabii kontrol altına alınması ve regüle edilmesi gerekebilir sizin de bahsettiğiniz gibi.
Bir şey daha eklemek isterim.
Lütfen buyurun.
Evet, günümüzde dünyada yine bu plastik eşyalar, plastik mamuller elde edilirken tasarımlarına da çok dikkat ediliyor. Hatta bununla ilgili hem ülkemizde ihracatçı birliklerimizin eliyle hem de dünyada ciddi tasarım yarışmaları yapılıyor. Yani bu tasarımların genel amacı da şu, bunların kolay kazanılabilirliğini mümkün kılacak tasarımlar artık konuşuluyor. Yani insanlık da bu noktada çok fazlasıyla tavır sergilediğini söyleyebilirim. Ama en başına dönecek olursak bu ürünler insanlık için değer yaratıyor. Bu değer yaratırken de elde kullanım sonrasında bu atıkların doğru şekilde ayrıştırılmasıyla ve geri kazanılmasıyla değeri aslında katladığımızı ifade edebilirim. Ne kadar bunu başarılı bir şekilde ayrıştırabilirsek, ülkemiz bu noktada bir takım çabalar içerisinde geri kazanımda ciddi kapasiteler oluşturuyor. Buradaki başarı bunun etkisini, belirttiğimiz etkileri de olumsuz tarafından, hani kamuoyunun nezdinde olumsuz algıya dönecek olursak orada da çok ciddi kırılımlara sebebiyet verecektir. Yoksa plastiklerin diğer malzemeleri ikame gücü, insanlığa hizmeti bakımından gerçekten alternatifsiz ve tartışmasız bir malzeme olduğu hani işin realinde yadsınamaz bir gerçeklik.
Peki.
Harika.
Petrokimya ürünlerinin ithalattaki yerine de değindiniz konuşmanızda. Tabii petrokimya ürünlerinin ithalattaki yerini konuşurken burada euro dolar paritesindeki eşitlenmeyi de sanıyorum değerlendirmemiz gerekir. Ne anlama geliyor plastik sektörü adına?
Evet ya, son günlerde kamuoyunda çok fazlasıyla ekonomistler de bu konuyu tartışıyor. Türkiye'nin ihracat profilinde, ithalat ihracat dengesinde paritenin etkisi ne olacak diye. Ben sektörümün özelinde biraz da global manada bir bakışla değerlendirecek olursam, Türkiye'nin yaklaşık ihracatının yarıya yakın fotoğrafın yarısı euro. Aslında bir diğer yarısı da dolar. Çok az bunların dışında para birimiyle bir ticaret söz konusu. Aslında dengeli bir kompozisyon var burada Harika Hanım. Yanılgının aksine söylüyorum biraz, çünkü çok euro ağırlıklı gibi gündem oluşturuluyor. Diğer tarafta ithalatta da böyle bir kompozisyondan söz edebiliriz. Gelinen noktada dünyada şöyle bir gerçeklik var malumunuz. Değerlenen bir dolar yükselen bir dolar endeksi, enflasyonist bir ortam, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde %9'lara varan bir enflasyon gerçekliği. Bununla beraber Federal Reserve'ın faiz politikasında artış yönündeki çabaları, gayreti doları daha güçlü kılıyor. Bunun yanında bir diğer gerçeklikte Avrupa Birliği ülkelerinde de malumunuz Rusya-Ukrayna kriziyle beraber enerjiye erişim ve enerji maliyetleriyle ilgili ciddi sıkıntılar. Tabii enerji maliyetlerine değinecek olursa enerji maliyetleri özellikle petrokimyada temel enerji Ağırlıklı Avrupa'da gaz, doğalgaz. Doğalgazdaki son dönemdeki artışlar da Avrupalı üreticilerin ciddi anlamda maliyetlerini yukarı çekti. Bu da rekabetçiliklerini çok olumsuz manada etkiledi. Bu işin fotoğrafın bir tarafı. Asya ve Amerika'da ise bu paritedeki ABD doları yanlı güçleniş Avrupa'nın esasen Avrupa Merkez Bankası'nın da benim gördüğüm kadarıyla biraz yavaş davranmasına faiz arttırımında, ki orada da enflasyonla ilgili ciddi sıkıntılar var, konuyu ağırdan almasına sebebiyet verdiğini düşünüyorum ki en azından artan maliyetleri bu taraftaki parite yanlı kendi lehlerine olan değişimde absorbe etmeye çalışma gayreti olarak görüyorum. Bu fotoğrafta bizim lehimize ise ne gibi bir durum gelişebilir? Tabii dengeli kompozisyondan bahsettim ama temelde en yakın coğrafya, hızlı erişim, ihracatta potansiyel pazarlar yakınımızdaki bu 2 saatlik uçuş mesafesindeki ülkeler ve tabii Batı buradaki temel pazar.
Evet.
Burada güçlü bir dolar, zayıf bir euro bizi zorlayabilir gibi görünse de ondan daha büyük risk şu an sizin de ekranda paylaştığımız verilerle ilgili sizin de görsel sunumlarınızı görüyorum. PMI verileri, Avrupa'da bir resesyon endişesi var. Bu resesyon endişesini de güncel Haziran ayı Avrupa PMI'lerine baktığımızda aylar 2022 süre gelen süreçte geriye doğru bir PMI'da bir düşüş görüyoruz. Hatta bazı ülkelerde 50 eşik değeri dediğimiz 50 değerin altına geldi. Özellikle Polonya gibi, Çekya gibi ülkelerde.
Evet.
Bunlar çünkü Rusya-Ukrayna krizinden daha büyük etkileniyor. Bizde ise 48'lere kadar geri çekildiğini, yani bizde de aslında ekonomik manada faaliyetlerimizde bir daralma gözlemlediğini dile getirebilirim. Kimya sektörünün üzerinde ise İstanbul Sanayi Odası'nın açıklamış olduğu PMI verilerine göre baktığımızda yılın ilk 4 ayında kimya plastik sektörü, kimya plastik ve kauçuk sektörü PMI verileri 50 eşik değerinin hep üzerinde gerçekleşiyor ve diğer sektörlerin hepsinin önündeydi bu netice olarak.
Evet.
Son aylarda ise gördüğümüz, elde edilen sonuçlara baktığımızda 50 değerin altına indiğini görüyoruz. Yani bir daralma, pazarda talep yönlü bir daralmadan da net olarak söz edebiliriz. Endişe o ki resesyon kaygısıyla beraber daralan bir Avrupa pazarı bizim ihracat kapasitemizi de etkileyeceği
Evet, şimdi tabii navlun maliyetlerinde yaşanan artış da plastik sektörü için önemli bir girdi kalemi. Pandemi öncesi dönemin çok çok şu anda yani hafif bir gevşeme var navlun fiyatlarında ama pandemi öncesi döneme göre hala çok yüksek seviyelerde. Navlun fiyatlarındaki artış ne ifade ediyor peki plastik sektörü için?
Evet, burada da iki yönlü bakmak lazım. Konteyner endeksine, Drewry World Container Index'ine bakacak olursak 2021 yılının yaklaşık Temmuz, Ağustos aylarıyla işte içinde bulunduğumuz yaklaşık bir yıllık dönemden bahsediyoruz. Geçen dönemde bu endeksin 10.000, 11.000 tepe noktalarında 6.500-7.000 dolar bantlarına geldiğini görüyoruz. Bu krizin ilk döneminde yani pandemi sonrasında artış sergileyen navlun maliyetleri bizlerde ciddi endişeye yol açmıştı. Çünkü ithalat kompozisyonumuzun önemli bir yönü de Asya'ydı. Rekabetçi ürünleri alıp işleyip Türkiye Avrupa pazarına ağırlıkla sunuyordu belirttiğimiz gibi. Fakat burada gördük ki başka bir fırsat da doğdu burada. Asya aynı zamanda Türkiye gibi bütün dünya coğrafyasına ihracat, özellikle Çin merkezli bir ihracat ağı oluşturmuştu. Bu 1000-1500 dolarlık konteyner maliyetleri Asya'dan Avrupa'ya yönüne doğru 10-12 bin dolarlara çıkınca tabii onların ihracat maliyetlerine de ciddi olumsuz manada bir artı getirdi. Bu da Türkiye'de yakın coğrafyada hem erişilebilirlik anlamında hem hızlı sevkiyat anlamında hem de maliyetler anlamında bizlere bir fırsat yarattığını söyleyebilirim. Bu sonradan farkına varılan bir gerçeklik gibi de oldu. İlk önce endişe ettiğimiz bir husustu. Fakat Asya'ya da alternatif burada hızla Türkiye'de tedarik anlamında, pazar çeşitliliği anlamında gerek petrokimya ürünleri için tabii Arabistan Yarımadası da önemli bir faktör, önemli bir orada üretim üssü var. Buraları da devreye alaraktan maliyet avantajını sağlayıp Asyalı rakiplerimize karşı da üstünlük kurmuş gibi olduk. Şimdi bu düşen navlun maliyetleri halen tabii kriz seviyelerinden bahsettiğim bu seviyeler halen kriz seviyelerin başındaki navlunların çok çok üzerinde. Yakın dönemde eski fiyatlara gelmesi 2023'te dahil olmak üzere öngörülmediğini duyuyoruz, okuyoruz. Yani o 1000'li 1500 dolarlı seviyelere tekrar konteyner maliyetlerinin gelmesi söz konusu durmuyor. Tabii burada tehditler yok mu? Var. Çok ciddi bir resesyonla beraber, yaşanabilecek bir resesyonla beraber fiyatlarda keskin bir şekilde düşüşte sergileyebilir. Ama öngörülen böyle bir şeyin yakın dönemde olmayacağı.
Evet, peki son çok kısa bir vaktimiz kaldı. Tabii konu geniş bir konu ama belki çok kısa söyleyebilirseniz eğer mevcut ne yazık ki insanlık dramı var. Yanı başımızda Ukrayna-Rusya savaşından bahsediyoruz. Buradaki gelişmelerin yani aksaklıkların Türkiye için bir anlamı var mı? Plastik sektörü açısından söylediğimi elbette vurgulayayım.
Evet, Türkiye'nin Rusya'da petrokimya ürünlerinin karşılıklı olarak ithalatında ve ihracatında, yani dış ticaretinde önemli bir partneri. Ukrayna'ya nazaran burada plastik sektörü özelinde bahsediyorum tabii. Plastik ve kimya sektöründe önemli bir partneri olduğunu dile getirebilirim. Tabii bu yaşanan savaşla beraber özellikle Batı'nın Rusya üzerine koymuş olduğu ambargolardan bizler de etkileniyoruz. Burada yasaklı şirketlerden, petrokimya şirketlerinden veya şirketlerin yanında şirket ortaklarından bahsediyoruz.
Evet.
Para transferlerindeki güçlüklerden, hatta yapılamamasından bahsediyoruz.
Evet.
Tabii yine çok şunu söyleyebilirim ki çok çok önemli bir yer teşkil etmiyor belki. Yani çok belki çift taneli bir petrokimya ürünü ithalatımız yok gibi örneğin Rusya'dan plastik ham madde, ama kritik bazı ürünler var. Örneğin karbon siyahı. Burada Türkiye'nin en büyük tedarikçisi Rusya'ydı. Şimdi bu ürünleri Türkiye'ye getiremediğinizde hızlıca alternatiflerini yaratmanız lazım. Sanayicilerimiz şu an bunun çabasında.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Plastik Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün bizimleydi kıymetli yorumlarınız için. Gün ortasının ilk bölümünü noktalıyoruz. İkinci bölümde tekrar görüşeceğiz.